Elektrik bilginiz yoksa kesinlikle müdahale etmeyin. Vestel marka buhar kazanlı bir ütümüz var. E, bundaki problem buhar besleme hattında bir buhar kaçağı söz konusu. Onu ilk tespitime göre hemen şu gördüğünüz iç kısma giren yerde hortumda büyük bir ihtimal bir parçalanma, yırtılma gibi bir deforme söz konusu olmuş ve buradan buhar kaçağı yapıyor. E, basıncı da dolayısıyla sağlayamıyor. E, bununla ilgili ben arkasındaki vidaları açtım hemen. Bunun içerisindeki vidalar yıldızlı açılıyor. Sadece bir tanesi şu gördüğünüz çatal uçlu tornavidayla açılıyor. Diğerleri normal yıldız tornavidayla açılıyor. Hemen kapağı şöyle açalım. Bakın yaptığım tespitteki problemin olduğu yer tam şu nokta. Burada içerisindeki hortumda yırtıklık olduğu elle bile hissedilebiliyor. Bunu şimdi açacağız. Bu bağlantıdan ayırıp gerekirse bu hortum boyunu kısaltıp tekrar buraya montajını yapmaya çalışacağız. Yani buhar kaçağının yanı sıra aynı zamanda enerji beslemesiyle ilgili de bir problem var gibi gözüküyor. Ölçü aletiyle ütünün diğer kapağını da açtım. Hep bu uçları kontrol ediyorum. Evet, iki tanesinde de problem var gibi gözüküyor. Yani hem hortumda bir problem var, buhar hortumunda, hem de enerji kablosunda bir problem var gibi gözüküyor. Bunu en doğrusu buradan bir yerden kesip tekrar uçlarını aynı yerlerine birleştirmek gibi gözüküyor. Hatta önce dışını bir sıyıralım. Evet, şunu bir keselim. Evet, gördüğünüz gibi zaten kopukmuş. Evet, bir tane daha var kopuk. Evet, hortumdaki yırtık da bakın tam şurada. Şu gördüğünüz gibi.
Bunu da değiştireceğiz. Şöyle bir ucumuzu ayarlayalım. Şu gördüğünüz klemensin olduğu yerde birkaç ayrı kabloyu perçinle birleştirip bağlamışlar. Ve bir tanesi de zaten soketli bu gördüğünüz kısma giriyor. O yüzden o bölümü bozmadan bu kabloları renklerine göre dışarıda bantla eklemeyi daha uygun gördüm. O şekilde yapacağım. Burada renkleri renklerine göre bağlamamız gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi kabloları sağlam bir şekilde rengi rengine ekledim. Sadece geriye buhar hortumunun bağlantısı kaldı. Onu da üzerinden söktüğümüz kelepçesiyle birlikte yerine takalım. Evet. Gördüğünüz gibi buhar hortumunu da bağladık. Renkleri tekrar bir kontrol edelim. Siyah siyah, sarı yeşil sarı yeşil, kahverengi kahverengi, mavi mavi. Tamam, bir sıkıntı yok. Şu an bitti gibi gözüküyor. Test etmek kaldı.
Burada çatal uçlu vidamızdı. Orayı da kapatalım. Ütünün sökmüş olduğum bütün aksamlarını topladım tek tek. Şimdi çalıştırıp buharın gelip gelmediğinin kontrolünü yapmak gerekiyor. Buharı da açalım, ısınsın. Görünüyor mu bilmiyorum ama geliyor. Gördüğünüz gibi buhar geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teknik bilginiz yoksa, elektrik bilginiz yoksa kesinlikle müdahale etmeyin tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Tekrar teşekkürler.